Suyun insan vücuduna olan etkileri, yararları, bunlar üzerine konuşalım.
Evet. İnsan vücudunun %65 ila 70'i sudan oluşur. Kişiye göre değişir. Bebeklerde daha yoğun, yaşlandıkça azalır yavaş yavaş. Bebeklerde %80 iken yaşlı insanlarda %60'lara hatta daha da aşağı doğru düşebilir. Ne kadar su, o kadar sağlık. Ama bu demek ki değil ki bazıları su çok için çok için çok faydalı diyorlar. Öyle değil. İhtiyacı kadar. Yani günde 1,5-2 litre veya 2,5 litre. Bazıları diyor ki 4-5 litre su iç, 4-5 litre su içtin ama vücudun sadece su atmıyor. Suyla beraber vitamin, mineral, enzim vesaire çok şey kaybediyorsun. Çok su içersen çok yemek yemek zorunda kalırsın. Yani dengeli ihtiyacın kadar içeceksin. İhtiyacı olmadığı halde bazıları fazla fazla su içiyor, ne oluyor? O zaman aşırı vitamin, mineral, enzim kaybı olur. Bu ihtiyacı karşılamak için kişi ne yapması gerekir? Çok yemek yemesi gerekir. Bu da obeziteye sebep olur. Yani fazla su da başka problemleri tetikler. Su deyince her su aynı su demek değildir. Mesela şu gördüğünüz su. Bu nasıl bir su acaba? Kişi bunu içerken Bismillahirrahmanirrahim dese ne olur? Demese ne olur? Değil mi? Veyahut da çok güzel suymuş dese ne olur? Veya kötü bir su dese ne olur? Bir Müslüman söylerse tabii ki herkes der ki inancından dolayı böyle söylüyor. Yanlış anlaşılır. Ama bir Japon ilim adamı <laughs> Masaru Emoto <laughs> suyu çeşit çeşit göllerde, denizlerde içme sularını incelemiş ve bu suları tabii dondurduktan sonra özel bir mikroskopla fotoğrafını çekmiş karanlık bir ortamda. Temiz içilebilir su şu şekilde altıgen gibi çok güzel bir karakteristik yapı oluşuyor. Geometrik. Yani su iki hidrojen, bir oksijenden meydana gelir ama öyle rastgele değil. Suyun hidrojenle oksijen bağları arasında bir ölçü var. 104.5 derece. Dereceye göre değişiyor. Yani sağlıklı suysa bu şekilde çok güzel bir görünüm meydana gelir. Çok geometrik bir şekil, taç gibi. Yine bu Masaru Emoto birçok suyu incelemiş. Mesela işte burada suya küfrettiğinde veya hakaret ettiğinde, aptal su dediğinde çok kötü bir renk oluşmuş, siyahlaşmış.
Teşekkür ettiğinde suya buradaki biraz önce gösterdiğim şekil gibi güzel bir şekil almış. Bu ne demek? Akıllı mı su? Su canlı mı? Evet. Su canlı. Canlı su var, ölü su var. Bu ne demek? Bir damla su 4000 bilgi hafızası var suyun. Kayıt ediyor bilgileri. Suyun üzerine diyelim ki güzel bir şey yazdınız, teşekkürler yazdınız. Koydunuz bir yere, bir ay, iki ay beklettiniz. Kokusunda, tadında bir değişiklik olmaz. Ama hakaret olarak bir şey yazıp koydunuz bir köşeye, 3-4 ay sonra baktınız kokar. Bunu Japonya'da deney yapmış çocuklar. Pişirdikleri pirinci kavanozlara koymuşlar. Ona da var burada fotoğrafı. Kavanoza koymuşlar. Birine teşekkür etmişler. Diğerine hakaret etmişler. Küfrettikleri pirinç böyle simsiyah olmuş. Teşekkür ettikleri pirinçte hiçbir değişiklik olmamış. Küfredilen pirinç simsiyah oluyor, tadı değişiyor, kokuyor, pis kokuyor. Teşekkür ettikleri pirinçte hiçbir değişiklik olmamış. Aradan aylar geçmesine rağmen. Suyun hafızası var. Bundan 700 yıl önce İbn Arabi diyor ki kanın kalitesi vücuttaki altına bağlıdır. Kanda ne kadar altın varsa kanın hafızası var. Yani sadece beynin hafızası yok. Kanın da hafızası var. Hücrelerin de hafızası var. Kişi ne kadar vücudunda altın varsa ona göre hafızası yükseliyor, bilgisi yükseliyor. Ona göre değer kazanıyor. Bu nedenle İbn Arabi ne yapmış? Ormus üretmiş kendisi. Binlerce insanı tedavi etmiş.